Uzun bir aradan sonra Scum'un yeni bölümüyle herkese merhabalar. Bir süredir hastaydım. Yeni yılda araya girdi. Tekrar bir hasta oldum. Hala hastalığım da biraz sürüyor. Sesim biraz garip olabilir. Şu anda neredeyiz? Şu anda B3'teki şuradaki şehirdeyiz. SCUMTURK serverındayız. Bu sefer çanta yaparak ve benzeri şeylerle başlamayacağım. Direktman loot'a gireceğim. Yakınlarda bir şeyler çıkar mı bilemiyorum. Hemen arayalım. Bu ne? Buna ihtiyacımız yok. Sadece gece başlamamız biraz kötü oldu. Burada ne var? Bere var. Bereyi takalım şimdilik. Lan buradan çıkalım. 0.8 güncellemesiyle oyuna banka sistemi falan eklendi. Artık base yapmanın çok mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Yani base yine yapılır ama sonuçta bütün paraları bankaya yatırabildiğimiz için daha kolay ilerlenebilir. Artık bu bölümlerde base'i direktman göstereceğim. Oralarda da pek bir şey çıkmadı. Burası warehouse gibi bir yer burası. Telefona ve benzeri şeylere şu an ihtiyacımız yok. Çivi, küçük kürek. Bunu alalım sırtımıza. Lazım olabilir. Bunlara gerek yok. Burada bir şey var mı başka? Aslında bunlarla bir 35'lik ok yapabiliriz. Bu var. Taş bıçak oluyor mu? Oluyor. Ne lazım? Uzun tahta çubuk. Güzel. Bu ne burada? Metal. Burada kutuya bakmıştık tabi. Çöpe bakalım. Box of Nails aslında işimize yarayabilir de. Şimdilik uğraşmayacağım onunla. Ceket. Bunu giyelim. Plastik bant gerek yok. Ona da gerek yok. O buraya bakmıştım. Burada ne var? Aa, yürüyüş botu var galiba burada. İşimizi görür o. Maske. Şunu kuşanalım. Burada bir şey yok. Absent. Absent çalışırdı ama alıp taşımaya gerek yok. Burada ne var? Yine civata var. Aha, sen git. Şu aşağıda garaj falan vardı. Belki o garajlardan küçük çanta bulabiliriz. Zombi var etrafta. Bir onu dinledim. Yüksek ihtimal şurada bir yerde. Evet, bizi duydu, hareketlendi galiba. Evet, tam şurada.
Evet, kendileri burada. Şimdi şu tırmıkla halledelim onu. Ne oluyoruz ya? Her yerden zombi sesi gelmeye başladı. Ne yapıyorsun? Uzun zamandır görüşemedik. Geçmiş olsun, ne oldu? Hemen arayalım bir üstünü. Bir yerlerde bir zombi daha var ama. Şurada kendileri. Şimdi şuraya girebiliriz ama. Neyse, şimdi karakola girmeyeceğim. Birazdan bakacağım ona. En azından bir ok yay durumunu halletmemiz lazım. Şimdi bu taraflarda garajlar vardı. O garajlara bir bakalım. Belki oralardan bir şeyler bulabiliriz. Hah, geliyor hemen içeri. İçeride zombi var mı? Tamam iyi, içeride zombi yok. Gel gel. Oha. Şunu alalım, belki bunu buluruz. Kahve yok. Kahve olaydı iyiydi. Akü. Akü değil aslında, pil. Şimdi buralarda başka ne var etrafta? Bir şey yok. Şu eve bir bakalım. Bunu 90, bu da 99, hemen şunu kuşanalım, bu daha iyi. Yani küçük bir tane çanta bile çıkmadı. Oha, kapı. Layka'nın kapısı çıktı. Tornavida işimize yarar. Tuğlaya gerek yok. Şurada zombi mi var? Ha, 30 zombi zannettim ama zombi yukarıdaymış. 2 money. Bunları atalım hepsini dışarı. Çengelli iğne. Bir tane daha tornavida. Bir tane daha tornavida. Güzel. En azından karakoldaki yerleri kırarız. Bunlara hiç gerek yok. Bir tane daha. Orada kaç tane vardı? 5-6 tane olabilir. O zaman şunu atalım. Şunu alalım. Şarj için. Onları satsak belki para edebilir. Ne kadar ediyor onlar şu an bilmiyorum ama ben en iyisi şu bir yayı yapayım da kafamdan çıksın o. Hemen işleyelim bunları. Güzel. Bunu elimize alalım. Çalılar nerede? Uzun çubuğumuz var. Hemen şuradan bir 35'lik yay.
Tamamdır. 35'lik yayı yaptık. Bunu o koy. Bunu şöyle sırtımıza alalım. Şimdilik idare eder. Aha, okul var karşıda. Okulda çanta çıkabilir. Bunun girişi nerede? Yine Laika'nın kapısı. Laika ile ilgili de 3 parça şey bulduk. Arabanın kendisi yok ama. Buralar boş. Ne? Cılız. Aha, 2'de 0. Cılız. Yakarım seni cılız. Bakalım, manimizi de aldık. Burada ne var? Taktik sweatshirt. Tamam, bunu da değiştirdik. Güzel oldu. Terlik. Hiç gerek yok. Şimdi buraya hiç girmeyeceğim. Çünkü çanta çıkma ihtimali olan okul var arkada. Oraya bakacağım ama şuraya da bakayım. Oo, gübre. Burada bir şey yok. Çakmağa ihtiyacımız yok şimdilik. Barut tüy ve şu chocolate barı alalım. Bunları at. Şimdi okula bir girelim. Okulda çanta bulma ihtimalimiz var. Hiç de çıkmadı çanta. Önce sol tarafa bakalım. Kurşun levha çıkıyor okuldan ya. Bir küçük çantayı okul bize çok gördü. Şimdi şu karakola bir dalacağım artık. ATM. Evet, bir yerden zombi sesi alıyorum yine. Burada birileri var mı? Yok, güzel. Sargı bezi. 9 milimetre var ama şu anda almayacağım. Ha, bunlar açık değil şimdi. Bunlar tabii kitle, bize pinbox lazım. Şunu bırakalım şimdi buraya.
Şimdilik işimizi görür bu. Buralardan artık bir pinbox çıkması lazım bize. İyi, zombi dışarıdaymış Allah'tan. Şunu kuşanalım. Yani oyun bir pinbox'ı da çok gördü bize. Aslında şununla da yaparız o işi de. Hadi şunu yapalım bir tanesini. Güzel bakalım. Hadi ilkinden güzel bir şey. Pompalı mermisi. Evet, bizim Hacı dayı burada. Yaklaşma. Tokadı yiyeceğiz gibi geliyor ama. Ha, iyi, yemeden bayılttık Allah'tan. Oradan hiç işimize yarar bir şey yok. Hadi pinbox kutusu. Oo güzel. Bu çok iyi oldu. Aslında şunu da kuşanabiliriz. Daha fazla slot. Ona gerek yok. Bunlar zaten kilitli. Buna da gerek yok. Her yerden makas çıkıyor. Burada bir tane... Allah belanı. O ne lan? Kaç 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 kaç. Bizi burada haşet edecekler. Burada dışarıdaki bir tane Allah'tan da. Yani nasıl vuruyorsun ikinciyi ben anlamıyorum ki. Yani çok sinir bozucu şu an. Şeyler nerede burada? Otlar. Ha, büyük taş çıktı çıka çıka bir de. Tamam, hemen el işçiliğinden bir taş bıçak. Tamam, şimdi bunu bırak. Ver bakalım bunu. Güzel. Uzun tahta çubukları da küçüğe çevirelim. Tamamdır. 4 tane küçük tahta çubuğumuz var. Hemen onları da tahta ok yapalım. Güzel. Hemen bunları stakeleyelim buraya. Bıçağımız da yanımızda. Şimdi şunu bir arayıp bunu da keselim ki deri bir tane kuver yapalım. Tamamdır. Deri burada. Deriyi alacağız. Bunlardan bir kemik iğnesi.
Tamam, kemik iğnemiz var. Bu var. Burada hemen bir tane improvised sewing kit. Tamam. Şimdi birkaç adım hazır. Şeyi unuttuk az da, deri. Tamam, deriyi de aldık. Ne istiyordu başka bu? Ah, tamam, craftlayabiliyormuşuz direkt. Şurada sotede hemen craftlayalım. Maşallah çok hızlı yaptı. Bileydim hiç uğraşmazdım o kadar. Evet, oklarımızı da buraya koyabiliriz artık. Şimdi bununla az daha işimiz var. Biraz daha çalı çırpı bulmamız lazım. Ben içeride diyecektim de geldiniz mi? Kaç kişisiniz? 2 kişi misiniz? 3 kişi misiniz? Çok görünmüyorsunuz da. Göremiyorum ki nerede. Güzel. Hangisi açık, hangisi kapalı? Bu ne zaman spawnlandı buraya? Ve kaç? Çünkü başka okum yok. Buradan görebiliyor musun? Göremiyorum. Çalı çırpı bulacağız yine. Tamamdır, kes. O nasıl bir karın guruldaması ya? Ah, bir şeyin kırılması eksikti. Tamamdır. Bunlar hazır. Tamam. Alalım oklarımızı da. Güzel. Aha, buradaki zombiler gitmiş diyecektim. Oklar da gitti diyecektim ki gitmemiş. Güzel. Bu bizim dağıttığımız zaten. Şimdi buralarda bir şeyler var mı? Şöyle bir bakalım. Yani sürekli bir zombi spawn'ı. O kadar uzağa da gitmedik ki. Tamam, bunları da arayalım bakalım. Bir şey var mı? Yok. Şuralardan bir artık pinbox kutusu istiyoruz. Oha, güzel. Sırt çantası da bulduk. Süper oldu. Pinbox çıkmadı. Şunlara bakmış mıydık? Bakmışız bunlara da. Üzdü. Makas bulunsun elimizde. Burada bakmadığımız bir yer kaldı mı acaba? Hah, şunda bir tane lock diyor. Şunu açalım.
Hadi bakalım senden ne çıkacak? Boş. Hayal kırıklığı. Şimdi buralara bakmıştık. Şu karşıki garaja bakalım. Aslında burada bir şeyler varmış. Çıkar mı buradan bir şeyler? Bunun biraz açlığını gideririz. Patates en sevdiğim. Buradaki garaja bakmıştık galiba ama. Aha, araba aküsü. Aküyü elimize tutalım. Buraya bakmamışız. Tornavida. Arabanın yarı parçasını gezerken bulduk aslında da. Arabanın kendisi yok. Şimdi buradan anca B3'teki açık alana bakabiliriz. B3 Bootcamp'e doğru bir gidelim. Aslında kapalıya mı girsem daha iyi olur. Şu an çok kararsız kaldım. Üstümüzde öyle çok para edecek değerli bir şey yok. Hani ölsek çok bir dert olmaz. O zaman kapalıyı bir zorlayalım ya. Sınıra ulaştık. Evet, etrafta patlayan zombi var. Aa, mekalar açık mı? Mekalar açıkmış. Şu an öğrendim mekaların açık olduğunu. Çık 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 çık. Yani alçak mekalar. Hiç sevmiyorum bu mekaları. Alçak mekalar ya. Tel örgü. Aa, ey bari zombi patladı. Şurada mı o alçak? Aa, taktik pantolon çıktı, güzel. Aa, dibimizde. Kaç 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 kaç. Aa. Allah'ın cezası ya. Gelme lan gelme. Nereden geliyorsun?
Kaç geri kaç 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 kaç. Bir içeri dalamadım. Alçak zombi yüzünden. Aha. Vallahi koşuyorum içeriye. Aa, burası açılmış bir de ya. Ama patlayan zombi de vardı. Uzun süre olmuş. Tamam, bunlar da item yenilendiğine göre. Turnike, pil. Bunları alalım. Tamam, içeride zombi var. Hadi bugün patlayacağım mı? Polis mi çağırayım? Tamam, patladı. Buralarda yine zombiler var. Yani içeride şu an adam olduğunu düşünmüyorum. İki tanesi boşa gitti. Tamam, burada 3 tane, bir tane de yukarı patladı, 4. Uzun zamandır mekalarla da bir temas halinde değildik. Valla unutmuşuz içeriye girmeyi. Şunu kuşanalım aslında. Bushman bıçak dursun. Şimdi şu kırmızı trench coat'u atmak istiyorum. Çünkü çok dikkat çeken bir şey kırmızı renk. Şunu şöyle attığımız zaman daha iyi olacak. Öncelikle burada bir pinbox bulmamız lazım. Oo, proper mine. Güzel. Oha, bir tane daha. Yani ofislerde vardır kesinlikle pinbox da. Aha, gece görüş. Güzel. Su alalım. Birazdan içiririz karakteri zaten. Su da azaldı. Neyse, bir şey çıkmadı. Şimdi önceki alt kattaki armory'e gideceğim. Buralardan geçilmiş. Ama açık bırakılmış dediğim gibi.
Evet, tahminim doğru yani. Birileri hızlıca geçip gitmiş. Tel toka vardı. Şu işime yarar. Dolapları açmak için. Aa, pinbox'ı da bulduk zaten. Hatta bir tane daha şunu at. Bir kutu pinbox daha. Şu teklileri atacağım. Şunları. Şimdi AS var. M82 susturucusu. Bu da işimizi görür. Şimdi bu pantolon maviydi. Şunu da şöyle yapalım. Maviyi bırakalım. Yine mavi dikkat çekici bir renk. Hiç gerek yok. M82 şarjörü. Oğlum M82 mermisi. Ne oluyoruz ya? 4 tane tel toka çıkaralım. 10 tane kaldı. 2 tane daha tornavida lazım. Çünkü yukarıda 2 tane... Ayda! Ayda! <laughs> M82. Deagle 50. Maşallah maşallah maşallah. Şimdi şu suyu bir içirelim. Tamam, şu çikolatı da ye. Tamam, şimdi tamir isteyen bir şey var mı? Bunları bırak. Şimdi şunu al. Bunu tak. Araba aküsü. Araba aküsünü bırakacağım. Şunları buna takalım. Tamam, şarjörünü de takalım buna. Ayaküstü sniper olduk ya. <laughs> Aslında akü atmamıza gerek kalmadı. Deagle 50'yi alabilir miyiz şöyle? Aslında hazırız buradan çıkmaya. Yukarıda adım sesleri var ama yüksek ihtimal zombi onlar. Ha, bu ilaç da radyasyon ilacı. Bir tane daha çanta. Şimdi şunu tamirleyelim. Mecbur iki çanta çıkacağız buradan. Kalotus. Ayda 50 BMG Tracer. Ne oluyoruz ya? Hı, bu da çıktı. Yukarıda bir arama şeyi yaptı. Umarım adam yoktur.
Bakalım bu dörtlüden ne çıkacak? 7.62. Claymore. Bir kutu da pompalı mermisi. Şimdi nasıl yapacağız şunu? Buraya koyalım. Bu sırta, bu buraya. Aslında 45 ACP hiç bulmadık değil mi? Bulmadık. Neyse. Buradan direkt diğer dolaba. 45 ACP bulamadık da 45 ACP çıktı. Ayda VHS. Bu nasıl bir loot oldu böyle başlangıçta da? Military bot. Bu o iyi oldu. Çünkü Bushman'ı hemen buraya atacağız. Bu ne? AKS-74 biz AKM bulmuştuk değil mi? Evet. Kalatus. Ve VHS 2 bir tane daha. Pusula. Hemen şunları açalım. Bakalım bu dolaplarda ne var? 556. Blok 21. Şunu alacağım. Şöyle dışarı atayım şimdilik. Key cards. 762. 792. Şimdi burası biraz karıştı. Bunu mecbur atacağım artık. Şimdi şunları bırakalım. Bunu al. Bunu böyle al. Bu böyle. Bu böyle olsa. Şunu koy. Şimdi neyi atabiliriz? Neyi atabiliriz? Şu patatesi ye. Başka gidebilecek bir şey var mı? Şunları üst üste koyalım. Makası at. Bıçağımız var zaten. Şunu da at. Şunu elimize alsak. Bunu şöyle taksak olur. Hemen ne olur ne olmaz bir tane mermi yatağına. Tamamdır. Bunu yerine kaldırabiliriz. Şimdi şunu eline al. O zaman hazırız. Yani buradan çıkış vakti. Şimdi asıl olay burada. Yardır. Allah yarattı demeden koş.
Ateş etme lan, ateş etme. Tamamdır. Çıkabildik Allah'a şükür. İyi, bayağı güzel loot çıktı yani ilk bölüm için bayağı güzel. Şimdi şurada bir duralım. Şimdi plan program yapmamız lazım. Bizim bu itemlerle zaten şu an bir şey yapamayız. Bunların çoğunu satmamız lazım. En yakın satış yeri de B4'te. Yani o zaman B4'e gidip bunları satacağız mecbur. Zaten trader'dan bir şey almaya kalksak bile şampuanından dolayı problem yaşayacağız. En azından gidip bunları satarsak birazcık şampuan da kasmış oluruz. Hiç içeriden geçmeyeceğim. Robotlarla uğraşmak istemiyorum çünkü. Hayda. Kurt var etrafta. Beni gördü alçaklar. Şurada aşağıdalar. Deniz mi? Yok, hala bir yerden hırlıyor ama. Ha, şurada alçak. İndi. Ha, ses bug'ı. Neyse arkadaşlar, ben şimdilik burada kapatayım. Yolda başımıza bir şey gelmez herhalde. İkinci bölümde de ne elde ettik, ne yaptık oradan başlarız. Çünkü oraya gitmem çok uzun sürecek. Zaten yağmur da başladı. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.